Bayramın mekana ineyim bari ya. Zeki ne diyorsun oğlum? Ya Zeki oyuna gelsene. Kalabalık değil herhalde.
Ne?
Ya nasıl ıskaladım onu. Burada ben ufak bir dokuma işlemi yaptım da.
Ay. Sen hallet orayı, AVM'ni al gel diyeceğim de işin uzun sürecektin.
Pochinki'ye doğru indim ben.
Nerede lan o? Ha şurada. Gel. Aynen. Drop'ta sesler var. Gel şu yukarıdan bakalım.
Patlarız matlarız.
Vallahi gir içeri.
Heh.
Gördün mü?
Şurada.
Marked a location.
La bir dur durduğun yerde adam. Nasıl yemedi onu ya? Bir daha geçiyor alttan.
Hı hı.
Mantardakini mi aldın?
Yok. İleriden geliyordu. Şu taraftan geliyordu.
Marked a location.
Mantardaki arkadaşıymış demek ki. Köpeğe dikkat et, çok gösterme de.
Çıktı mantardan.
Arkayı sisledi o, nereye sisledi?
Allah Allah, şu salağı bir vuramadım ya. Bak kapıya geldi mermi. Efsunlu mudur nedir adam, vuramıyorum adam bir türlü ya. Çıktı gidiyor.
Çıktı öbür tarafta.
Ana bizim köprüye gitmemiz lazımmış. Ben tam ters anlamışım.
Şuraya girdi.
Marked a location.
Amca alana doğru ilerleyelim.
Dikkat et orada bak. O evde.
Bu birileriyle kapışıyordu bir de. Şu buggy'ye binip gideceğiz amca, gel.
Gideceğiz. Orada adam yukarı çıkıyor. Çıktı. Yedi bir.
Vallahi havada vurdum. Amca gel gel, buggy'ye binelim mi gidelim ya.
Arkadan sıkacak.
Ben koruyacağım seni,
Koru beni. Koru beni.
Watch out!
sen şuraya getir. Tamam hallettim onu. Çok pis vurdum hem de.
Zaten hali kalmadı onun ya.
Devam. Buggy'ye bindiydi.
Biraz
Kellesini aldım. Burada bir miktar bekleyebiliriz bence.
aynen onun için böyle yaptım.
Gelen olabilir. Kastı bu arada.
La. Dur lan. Düşüyordu aşağıya. Tabii ya. Kilometrelerce uzaktan <laughs> geldim ben.
Aha geliyor araba, geliyor amca. Bak şimdi solda. Arabaların arkasına geçti. Şoföre hedef al. 1, 2, 3.
Tek kişi.
Allah kahretsin, vuramadık ya adamı. Gidiyorum ben buna doğru.
Allah sıkarsın oradan.
Jeep varmış burada.
Gel gel, gördüm adamları. İki kişi gördüm. Zaten üç kişi kaldı toplamda.
Aynen gördüm. Biri gitti.
Öteki de gitti.
Yok bu düşürdüm mü bayılttın? Yok.
Yo yo, vurdum. Diğerine vurdum.
Nereye kaybolmuş lan?
Drop burada, adam yok.
Nasıl yok ya?
Bravo kardeşim, böyle devam et. Bizi mi çağırıyorsun acaba sen?
Bak bana sıkıyor.
Nereden gördü de sıkıyor sana ya?
Vuruyor bile. Hala sıkıyor kardeş.
Göremiyorum ben adamı. Gördüm.
Ateş açamıyor.
Gülümse çekiyorum.
Ya çekmeseydin iyiydi. <laughs>
Güzel oyun.
Sniper falan yazıyor adamda. Ayıp oldu.
<laughs> Çok pis vurdum adamı ama.
<laughs>